Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yürüyen ev yapacağız. Modforce adlı hilemize giriyoruz. Nerede? Heh, burada. Evet, buradan indiriyoruz. Evet arkadaşlar. İndirdikten sonra Minecraft'a giriyoruz. İlk önce dilimizi Türkçe yapalım. Evet. İlk önce kalem simgesini tıklayarak evet, kaynak paketlerine gidiyoruz. Burada ben hileyi yaptım. Buradan çıkartabiliyorsunuz. Tekrar geri buraya transfer edebiliyorsunuz. Evet, burada da aynı şekil iki yerde de olmalı arkadaşlar. Hilemizin işe yaraması için.
Evet arkadaşlar, golem yapıyormuş gibi yapıyoruz. Kırıyoruz ve evimiz oluşuyor. Arkadaşlar, evin içine giremiyoruz maalesef. Şöyle oluyor. Girdi mi düşüyoruz. İçinden geçebiliyoruz. Böyle goleme vurmuş oluyor. Yatamıyoruz. Sandığı açamıyoruz falan. Ev yürüyor ama kullanılamıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar nasıl yapıldığını gösterelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Görüşürüz.